Bakın bak. Bakın bakın bakın. Hamile fare. Vuracaklardı, ben vurdurmadım. Günah. Su koydum, su içiyor. Su içerken de bir de bana bakıyor. <laughs> Maşallah. Ya Rabbim, her şeyi ne güzel yaratmışsın sen ya Rabbim.
Kerem Hakim getirdiği kültürü ya.
Yani bu günah. Sen bir insan o fareyi vurursa onun yavruları var. Günah. Nasıl bir insanın anası, babası, çoluğu çocuğu varsa onların da var. Ben suyunu koydum, suyunu içti. Afiyet şeker olsun canım benim. Ben ne bileyim, kıyamam. Hiçbir şey vurmaya kıyamam ben. Vuranlarda bilmiyorum, karşıyım ben. Allah Teala yaratmışsa bir fare bile boşuna yaratmamış. Her şeyin bir hikmet ilahi vardır. Bak suyu nasıl içiyor değil mi? Bak bak bak. Maşallah maşallah. Ay maşallah. Bak görüyor musun? Hamile bu işte. Ey kurban olduğum Allah'ım. Her eden kendine de be kardeş. Bu dünyada iyilik yaparsan kendine, kötülük yaparsan kendine. Eğer iyilik kazanmak istiyorsan, sevabı kazanmak istiyorsan iyiliğini yap kardeş. Kötülük yapan her zaman kaybeder. İyilik yapan her zaman kazanır. Ya. Oldu. Selamun aleyküm.